Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İsmim Sibel. Bugün iki şiş çalışacağız. Modelimiz kolay, basit bir model. Hızlı ilerliyor ve gösterişli. Önce ipimi ve şişimi göstereyim. Alize Happy Baby kullanacağım. yüz gram üç yüz otuz metre ipimiz. Renk kodu da üç yüz yetmiş bir. Şiş olarak iki buçuk numara tercih ettim. Eliniz sıkıysa üç buçuk, dört numara, üç, üç buçuk numara kullanabilirsiniz. Tercih edilen şiş numarası da burada yazıyor arkadaşlar. Hazırsak modelimizin yapılışına geçelim. Modelimiz iki ve katlarından oluşuyor. Ben şöyle küçük bir model anlatımı yapacağım ve ilmeğimin birincisini attım. İçinden ilmeklerimizi çıkartıyorum. yirmi tane ilmek atarak modelimizi anlatacağım. Şöyle başında bağlayalım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Burası modelimizin arka yüzü. Tersindeyim. iki tane düz, iki ilmek ters. iki ilmeğim düz, iki ilmeğim ters. Şimdi modelimize başlamadan önce iki ilmek düz, iki ilmek ters yapmamız gerekiyor. Bu şekilde de lastikle çalışabilirsiniz. Ve kenar ilmeğimiz. Modelimin ön yüzündeyim. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz.
Ben birkaç sıra iki ters iki düz yapıp geliyorum. Şöyle birkaç sıra zemin hazırlığı, hazırlığı olarak iki ters iki düz çalıştım. Farklı bir lastik modeli de yaparsanız üç sıra iki ters iki düz yapmamız gerekiyor. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Sırasına gelen iki tane ilmeğim ters. Bunu ters örüyorum. Burada iki tane düz ilmeğimiz var. Bu düz ilmeğimizi örmeden önce şöyle kenarından ilmek çıkartacağız. bir, iki, üç. Üçüncü yuvadan ilmeğimi aldım. Bu şekilde uzattım. Sırasına gelen bir, iki tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir, iki, üç. Üçüncü yuvadan ilmek çıkarttım ve ilmek boyumu uzattım. bir, iki, üç, dört tane ilmeğim oldu. Sırasına gelen bir, iki, iki tane ilmeğimi ters ördüm ve tekrar bir, iki, üç. Üçüncü yuvadan ilmek aldım. Şöyle uzattım. Sırasına gelen iki tane ilmeğimi düz ördüm. bir, iki, üç. Üçüncü yuvadan ilmek çıkarttım. Şöyle uzattım. Sırasına gelen iki tane ilmeğimi ters ördüm. bir, iki, üç. İki ilmeğim düz. bir, iki, üçüncü yuvadan şöyle göstereyim. bir, iki, üç. İlmeğimi aldım, şöyle uzattım ve iki tane ilmeği çıkartıyorum kenarından. bir, iki, üç. bir, iki ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin birinci sırasının şeklini bu şekilde verdik. Modelimin ikinci sırasında ve arka yüzdeyim. Arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. İki tane düz. Bu ilmek çıkarttığım ilmekleri ipimi kendimden tarafa alıyorum ve tekrar örmeden şişimi alıyorum. İki ters örüyorum. Çıkarttığım ilmeğimi örmüyorum. Tekrar sağdaki şişimi alıyorum ve iki düz örüyorum.
Örmeden aldım. iki ters ördüm. Örmeden aldım. iki tane düz ördüm. Örmeden aldım. iki ters ördüm. Örmeden aldım. iki ilmek düz ördüm. Ve kenar ilmeğimiz. Modelimin üçüncü sırasında ve ön yüzdeyim. Kenarda iki tane tersimi örüyorum. Şimdi bakın burada dört tane ilmeğimiz var. İki kenardan çıkarttık, iki tane de düz ilmeğimiz. Bunların dördünde bir kesiyorum. dört ilmeğimi dördünde tek ilmek yaptım. Şişimden çıkarmadan bir de diğer taraftan öreceğim. Bakın diğer taraftan bu şekilde. Bir de diğer taraftan örerek tekrar ilmek sayımı ikiye indirdim. Ve ters V yapmış olduk. İki tane ilmeğimi ters ördüm. Aynı şekilde önce bir düz ördüm, hepsini bir kestim. Bakın şöyle yapalım. dört ilmeğimin dördünü topladım. Sonra diğer taraftan giriyorum. Bir de diğer taraftan örüyorum ve şişimden çıkarttım. İki tane tersimi ördüm. İki tane ters ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin arkasındayız, son sırasındayız. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi tamamlıyoruz. iki ters, iki düz, iki ters, iki ilmeğim düz, iki ilmeğim ters, iki ilmeğim düz. Ve bir tane modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi isterseniz ikinci modelimizi de yapalım, kuralım beraber. Önce bir sıra ilmeklerimizi gördüğümüz gibi tamamlayacağız. iki ters, İki düz örelim. Arkadan da aynı işlemi yapacağız. Sonra şekil vereceğiz. Şimdi tekrar ilmeklerimizi gördüğümüz gibi tamamlıyorum. Şimdi ikinci modelimizin şeklini verelim. Şimdi her model arasında bu şekilde bir kere gidip geleceğiz. Sonra ikinci modelimizi kuracağız. Şeklini veriyorum. Önce iki tane tersim var. Kenarda bunu ördüm. Tekrar bakın. Şu iki düz ilmeğimin yanından bir, iki ve üç. Zaten kendini gösteriyor. Bakın şuradaki büyük yuvadan alacağız. İlmeğimi uzattım. İki tane düz ördüm. Tekrar bakın. Hemen yanındaki yuvadan bir, iki, üç. Şöyle ilmeğimi uzattım. İki tane ters ördüm. bir, iki, üç. Kendisini zaten bakın belli ediyor yuvası. bir, iki, üç. Modelimizin arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz ama aradaki çıkarttığımız ilmekleri örmeden alıyorum. Onları örmeden şişimize tekrar alıyoruz. iki düz, örmeden al, iki ters, örmeden al, iki düz, örmeden al, İki ters örmeden al. Aradan çıkarttığımız ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Şimdi şekil verme sırasındayız. dört ilmeğimin dördünde bir topladım. Ve iç kısmından tekrar bir kere daha örüyorum. Ve şişimden çıkardım. Aradaki tersimizi ördük. Bakın dördünü bir topladım. Tekrar iç kısmından bir kere daha ilmek çıkartarak örüyorum. Önce düz ördüm. Sonra iç kısmından dönüyorum şu şekilde. İki tane ters ve kenar ilmeğimiz. Arkadan da ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örerek ikinci modelimizi de kurmuş olacağız. Bakın iki tane modelimizi tamamladık. Kolay, gösterişli bir model. Ben şöyle modelimin ilerleyen bitmiş halini göstereyim sizlere. Kamera arkasında modelimi bu şekilde tamamladım. Bakın altına cilveli lastik modeli uyguladım. Bebek örgülerinizde, anne yeleklerinizde çok güzel olan bir, olacak olan bir model. Bakın bu da beraber yaptığımız minik modelimiz. Arkası da bu şekilde. Angora iplerle çalışırsanız angora iplerle de çok güzel duran bir model arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.